P V X içerisinde kullanıcılar hafriyat işlemi gerçekleştirmek için istedikleri alanda özgürce bunları yapabilirler. Tanımlı bir P V alan işaretliyoruz. Siz bunları proje özelinizde belirleyebilir veya içeriye aktarabilirsiniz. Leveling içerisinde ilk olarak parsel sınırını seçiyorum. İki farklı yöntemimiz var. İlk videomuzda smoothing üzerinden gideceğiz. Kuzey, güney ve doğu batı slope limitlerini girdikten sonra üç farklı seçenek bizleri karşılıyor. Keep Original Terrain ile orijinal yüzey modelini de saklı tutabilirsiniz. Show Cut Fill Map her bir mesh içerisinde kazı ve dolgu haritaları oluşturur. Show Slope Analyze ise aşağıdaki eğimler tablosunu hafriyat işlemi sonrasında güncellemenizi sağlar. Hafriyat işlemini tamamladıktan sonra toplam kübaj miktarı ve yeni yüzey modelini bu şekilde elde edebilirsiniz. Smoothing özellikle kazı ve dolgu miktarını eşit tutmaya yönelik geliştirilmiş bir algoritmaya sahiptir.